Herkese yeniden merhaba. Bugün makyajımızı tersten yapacağız. Neden diye soracak olursanız çünkü eğleneceğiz. Bence çok kötü olacak bu arada. Pudranın üstüne tekrar krem, kremin üstüne tekrar pudra. Bakalım sonucu güzel olabilecek mi? Belki de güzel olur. Doğru tersten bir sırayla gidebilmek için kendi makyaj videomu açacağım ve sondan başlayacağım. İlk önce bir spreyle başlıyorum. Neyse ki, neyse ki bu makyaj öncesinde de sonrasında sıkılabilen bir sprey. MAC Fix Plus Ruj. Göz makyajımı bilmem gerekir <laughs> normal şartlarda. Bilmiyorum şu an ne yapacağımı. MAC'in yeni Powder Kiss rujlarından My Tweety rengi. Çok enteresan yapıda mat rujlar. Gözüme, tenime ne yaparsam yapayım uyar gibi bence. Makyajsızken de ruj iğrenç oluyor. Iıı. Ne anlamı kaldı ki şu an dudak kalemimin? Hiçbir şey belli olmuyor. <laughs> Evet, çok şey değişti hayatımda, devam ediyorum. Aydınlatıcı. Make Up For Ever'ın Profusion highlighter'ını kullanacağım. Üzülmeye başladım. Çok çirkin oluyorum ya. Yüzüm, tenim, cildim çok çirkin görünüyor şu an. Fondöten kapatıcı olmadığı için. Ayrıca bunun üstüne fondöten sürünce bunlar gidecek. Daha çok üzüleceğim o zaman. Evet, çok güzel oldu. Allık, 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 allık. Make Up For Ever'ın S üç yüz onunu kullanacağım. Peki acaba çok sürsem fondötenin altından görünür mü? Şey olabilir mesela bu video. Çok çirkin makyaj yapan bir kız olsaydım nasıl olurdum? Böyle biri de olabilirdim sonuçta. Ya dünyanın en saçma sırasıyla makyaj yapıyorsun. Alt kirpiklerime maskara sürüyorum şu anda. Gözlerim aşağıya doğru bakıyor gibi oldu. Şimdi üst kirpiklerime sürüyorum. Kirpiklerimi kıvıramıyorum çünkü onu önce. Make Up For Ever Smoky Lash. Bu ürünleri söylememin bir anlamı var mı? Çünkü hepsi iğrenç görünüyor şu anda. Çok kötü oluyor yani kirpiklerim kıvırmayınca. Bugün şunu kullanacağım. Bunu merak ediyorum. MAC'in Kajal Crayon'larından Marsala rengi. Böyle koyu acı bir kahve gibi. Çok yumuşak olduğu için tam böyle içine de sürebilmelik. Hem de göz kapağına da dağıtılır bence bu. Bugün değil belli ki ama. <laughs> Güldürme beni. Gözümün içinde kalem var. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Bu bence tam şeylik, göz içine kalem sürmekten korkanlar için. Çünkü ucu kocaman ya, hani gözün içine batma gibi bir şey yok. O yüzden korkutmuyor bence. Ha, göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Bugün bu paleti kullanmak istiyorum. E, Maybelline'in Lemonade Craze paletini kullanmak istiyorum. Umarım güzeldir farlar diyeceğim ama yani ne fark eder ki? Daha önce sanki ben bu renkleri sürüp beğenmemiştim gibi hatırladım şu an.
Evet. Yine beğenmedim. Şundan süreyim bari. Sanki bunu da sürüp bu da çok simli demiştim ama. Evet. <laughs> Ama hani bu güzel makyaja yakışır bir e, sim oldu. Göz pınarıma sürdüğüm farı bir de bu güzel farı bir de şey yapıyorum. Şuralarıma da sürüyorum. Bıyık yapıyorum kendime. Simli bıyık. Birazcık da burnuma simli tek kaş yapıyorum şu an. <laughs> Tersten nasıl yapabilirim? Önce koyu renkle başlamam gerekiyor galiba. Önce buradaki Ice Pop rengini alıyorum. Pigmentli görünüyor ama biraz da toz toz gibi. Bir şey söyleyeceğim. Benim göz kapağımda kapatıcı yok, baz yok. Olmayacak ki güzel. Bir de hani niye pembe değil mi? Yani sanki çok güzel makyaj. Pembe kondurayım dedim bir de üstüne. E bir şey diyeceğim. Altını yapmayı unuttum ben. Altını yapayım bari bir de şimdi. Dünyanın en kötü göz makyajı oluyor ya. YouTube'da şeyler var ya, böyle küçük çocuklar <laughs> makyaj videosu koyuyor. Kendime utanıyorum şu anda. Şey bu videonun adı. Annemden gizli makyaj yaptım, çok riskli oldu. Şey makyajımdan daha kötü olabilir. Sevmediğim ürünlerle makyaj. Ben birazcık şu ortalara şu renkten süreceğim. Lemonade Craze renginden süreceğim. Bu da benim sıvama adım olacak diye düşünüyorum. Doğru düşünmüşüm. Senin fikrini sarı. Ayrıca bu farda tebeşir gibi ya. Kimse kusura bakmasın. Bütün suç benim değil. seksenlerde çok kötü makyaj yapan bir kadınım ben şu an. Coral Punch rengini alıyorum. Kesinlikle gözlerimde bir hastalık var şu anda. Bir mikrop <laughs> kapmışım, o belli. Ve e, özellikle sarı farın ne kadar kalıcı olduğu şimdiden belli olmaya başladı. Videoya başlarken şey demiştim ya, yani bence çok kötü olacak falan. Bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Olmuyor ki. Şimdi Strawberry Lemonade rengini alıyorum. Bunu artık nereme koyayım? Şurama koyayım. Keşke göz pınarıma bunu sürseydim. Diyeceğim ama bu da görünmüyor ki.
Keşke daha pembemsi bir allık seçseydin.
Evet, bence kesinlikle tek sorunumuz o.
Evet.
Çeşitli noktalarda o hastalığımın belirtileri daha fazla. Evet, sonra ne yapıyorum? Reklam giriyor sonra. Kaş jeli sürüyorum önce. Güzelleşmeye devam.
Harika oldu. Şahane oldu. Ee, ondan sonra da kaşlarımı dolduruyorum. Kaş kıllarım şu anda ıslak olduğu için çok güzel oluyor. Uh, harika. Kesinlikle akşam bu makyajla gitmeliyim.
Daha bir de fondöten gelecek değil mi?
Hı hı. Kontür. Şey mi acaba bu ya? Cadılar Bayramı makyajı olabilir mi? Dağılmıyor ki. Altında hiç kremsi bir şey yok diye. Islak fırçayla yaptığım makyaj bunun yanında bayağı başarılıymış. Bu ne ya? Eyvahlar olsun. Göz altlarımı sabitliyorum. Göz altıma şimdi morluklarımı sabitleyeceğim. MAC Studio Fix. Ve e, göz altlarımı kapatıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Altta pudra olduğu için çok güzel kapandı <laughs> göz altlarım bence bu arada. Yani çirkin görünüyor olabilir. Ama kapandı mı kapandı. Gözümün altına corrector sürüyorum. Ve fondöten. Fondötenle keşke hepsini kapatabilsem şu an. Aa! Tamam, artık sadece gözlerim çirkin. Her şey çok kötüleşiyor. Baz. Sadece bitsin istiyorum. Bazı beklemiyordum, hatırlamıyordum hiç baz sürdüğümü. Videonun sonuna geldik. Ne olur artık videonun sonuna gelelim. Her an her şey çıkabilir çünkü. Her şey yapabilirim şu an. Maske falan da yapabilirim yani bunların üstüne. Makyajdaki tek güzel şey rujum. Evet, umarım bu şebekliğimle birazcık sizi eğlendirebilmişimdir. Ee, ben bir noktaya kadar eğleniyordum. Ama bir noktadan sonra artık e, gülünecek pek bir şey kalmadı benim için. Daha çok yıkanacak bir şeyler olmaya başladı. Tek isteğim yüzümü silebilmek. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğene tıklayın ki bileyim. Ellerim yapışmış. Çok iğrenç. Şu an gerçekten mayalanan bir hamur gibiyim burada. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Mikrofon da görünüyor ama tek sorun bu değil zaten şu an. <sighs> Görüşürüz.
Hemen çıktı farlar. Demek altına bir şey sürmemek lazım.